Kerkük'te Türkmen yoğurdu üretimi başladı. Kerkük'e bağlı Leylan kasabası yolu üzerinde Türkmen girişimciliği ve yerli üretim gücüyle önemli bir gıda projesi hayata geçti.
Türkmen yoğurdu, Türkmen toprağında, Türkmen emeğiyle üretiliyor.
Bir Türkmen iş insanının öncülüğünde kurulan Altın Köprü Yoğurt Fabrikası, yöresel lezzetlerin korunması hedefiyle Türkmen Yoğurdu markasıyla üretime başladı. Tamamen yerel süt üreticilerinden temin edilen taze sütlerle üretilen Türkmen yoğurdu, doğal içeriği ve kendine has lezzetiyle kısa sürede bölge halkının beğenisini kazandı ve sofralarda yerini aldı.
Kerkük'te, Irak'ta bir ilke imza attınız, Türkmen yoğurdu yaptınız. Bu fikir size hardan geldi?
Bizim fikrimiz bu Türkmen olduğumuza önce fikrimize geldi. Sonra baktık başka kavmiyetler de var intac edirler. O Liban Kurd, Liban Arap Felluce'de. Biz de dedik Kerkük'teyiz. Koy milletimiz adına bir iyi madde çıkardağın. Hatta bu görüksün millet e, bunu alsın ve başı üstke geçin.
Günlük bir ila iki ton arasında üretim kapasitesine sahip olan fabrika, başta Kerkük kent merkezi olmak üzere çevre il ve ilçelere düzenli olarak ürün dağıtımı gerçekleştiriyor.
Biz günde bir ton ile iki ton yapırıq Kerkük içi. Tumuhumuz var daha fazla edağın intacı eğer imkaniyet bizde bulunsa. Biz ne güzel oğlu eğer bir şirket istismar etse bizimle, Türkü şirket, Suudi şirket, şerdagi hatta intacımızı fazla edaq, edebilağın intacımız dağıdağın bütün Irak'a ve yazıya da gönderağın. Çünkü Türkmen adın istirik üske gedağın.
Bu sadece bir fabrika değil, aynı zamanda bir kimliğin can buluşudur. Halkın gönlüne taht kuran Türkmen yoğurdu şimdi sofralara gururla taşınıyor.
Yoğurt üretiminde kullanılan geleneksel yöntemler ve hijyenik koşullar, üretimin her aşamasında yüksek kalite standartlarının korunmasını sağlıyor.
Birinci kere intac var bizde. Merhale bu sütleri aldık. Orada hazır. Sonra sıcak odaya girer. Sıcak odasında kalır dört saat ile üç saat. Ondan sonra barada girer. Baradda tebrid olur, soğuk kalır bir gün. Bir gün sonra tesit olur. Yani kaplarını, kutuların, kapakları hepsi bu cihazlardan. Sonra pazarı dışarıya tesvik yaparız.
Bu girişim yalnızca üretimle sınırlı kalmadı. Fabrika, Türkmen gençlerine istihdam sağlayarak yerli üretime katılımı teşvik etti ve bölge ekonomisine katkı sundu.
Biz Türkmen gençleri olarak hez ederek bu işleri büyük edek, daha fazla yerlere yetirek özünü. E, ve hez ederek Irak'ın bütün ilçelerinde e, yetişsin. Bizim bir işimiz Türkmen yoğurdu olarak. E, ve Türkmen gençleri olarak da bırakta bütün gönlümüzle işleriz. E, pek güzel işler çıkartmak için.
Bu anlamlı girişim yerel ekonomiye katkı sağlarken Türkmen mutfağının özgün tatlarını yaşatmak adına önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Türkmen yoğurdu Kerkük'te yerli üretimin simgesi olmaya aday gösteriliyor.